Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Ee, Trabzonspor'un gündemini değerlendireceğiz. Göztepe deplasmanında alınan galibiyet sonrası liderlik koltuğu korunmayı başardı. İki hafta üst üste liderlik e, serüvenini sürdürüyor Trabzonspor ama tabii ki çok uzun bir macera. Daha yolun başında. E, o yüzden bu maceranın devam etmesi için Trabzonspor adına galibiyetlerinde devam etmesi gerekiyor. Kısa süre sonra Cuma günü Çaykur Rizespor karşılaşması oynayacak. Onlar da bu hafta kazanarak en azından kötü gidişata bir nebze olsun dur dediler. Dolayısıyla bence zevkli, çekişmeli bir karşılaşma şimdiden futbol severleri bekliyor gibi gözüküyor. Tabii e, muhtemelen Trabzonspor taraftarları Fenerbahçe maçında olduğu gibi biletleri e, kısa süre içerisinde tüketecektir. Çünkü şampiyonluk mücadelesi veriliyor. Ligin zirvesinde yer alan takım, oyuncular ciddi fedakarlıklar yapıyor. E, bu tür e, ortamda taraftar desteği olmazsa olmaz. O destek kaçınılmaz. Bugün size Trabzonspor'un sakatlık raporundan e, bahsedeceğim ağırlıklı olarak. Videonun son bölümünde de e, sabah sosyal medyada da paylaştık. Çok ciddi bir etkileşim aldı. Siopis'in e, dün akşam hava İzmir'den dönüşteki kahkahalarının sebebini de anlatacağımızı e, söyleyelim. O videonun da detaylarını da yine yayınlayacağız. Hemen başlayalım e, Trabzonspor'da sakatlık raporuna. Göztepe karşılaşma öncesi e, Marek Hamsik ve Bakasetas teknik direktör Abdullah Avcı'ya forma giymek istediklerini söyledi. E, Sağlık Kurulu Bakasetas'ın oynayabileceğini ama e, bu konuda yine de risk alınmaması gerektiğini de dile getirdi teknik ekibe. Teknik direktör Abdullah Avcı da Sağlık Kurulu'nun bu uyarısını dikkate aldı ki zaten sezon başından itibaren söz konusu olan kas sakatlıkları ise hiçbir şekilde risk almamayı tercih ediyor Abdullah Avcı. Bakasetas'ta da bu riski almadı. Tıpkı Hamşik'te Fenerbahçe maçı öncesi yaptığı gibi. Ama Hamşik oynamak isteyince zaten sakatlığını atlatmıştı. Belki takımla çalışmadı hiç Hamşik hafta içerisinde ama en azından yüksek tempolu koşular ve topla çalışma yaptığı için onu sahaya sürdü ve doksan dakikada on iki buçuk kilometre ile Hamşik takımın en fazla koşan ismi oldu. Ee, sadece koşu mesafesi olarak değil, saha içerisindeki duruşu, e, agresif gösterme, agresiflik gösterilmesi gereken anlardaki bu agresifliği göstermesi Trabzonspor adına alınan galibiyette en önemli etkenlerden bir tanesiydi. Bakasetas'ın e, hafta içerisinde çarşamba gününe kadar takıma katılması bekleniyor. Bir kendisini deneyecek, e, ona göre oynayıp oynamayacağı netlik kazanacak. Ama ben Çaykur Rizespor maçında forma giymesini bekliyorum Bakasetas'ın, bunu e, söyleyelim. E, arka adalesinde biraz gerilme var. Bu tür sakatlıklar genelde e, on günlük dinlenme sürecinde geçebiliyor. Ama En azından Bakasetas'ın ki diğer oyuncular oranla biraz daha hafif. Çünkü e, bu süreyi daha kısa zamanda atlatabilir. Yani kısacası çarşamba günü takıma katılması bekleniyor. E, geçelim Nwakaeme'ye. Nwakaeme'nin sakatlığı ile ilgili olarak arka adalesindeki gerilme ve ödem konusuyla ilgili olarak şunu özür diliyorum, arka adale diyorum, kalça bölgesindeki gerilme ile ilgili olarak on gün ila iki hafta arasında dinlenmesi gerekiyordu. Bu on günlük süre Çaykur Rizespor maçında tamamlanacak ama iki haftaya sarkarsa Çaykur Rizespor maçında görev yapamayacak. Perşembe günü veya çarşamba günü son antrenmanda kendisini bir deneyecek Nwakaeme. Muhtemeldir ki e, belki ilk on bir olmaz ama yirmi bir kişilik kadroya girmesini bekliyorum Nwakaeme'nin. Bunu belirtelim. Devam edelim. Trondsen'in maça yetişmesi beklenmiyor. E, muhtemelen Çaykur Rizespor maçını da kaçıracak. Fode Koita'nın yine Çaykur Rizespor maçına kadar iyileşmesi beklenmiyor. Yani bir an önce artık kendisini bir gösterse, ligin devre arasına da çok az bir zaman kaldı. Eğer bu şekilde devam edecekse şimdiden Trabzonspor bir önlem almalı bununla ilgili olarak. Abdülkadir Parmak'ın bu hafta içerisinde yüklemeler yapacağını e, söyleyelim. Onun sakatlığı biraz daha ciddiydi diğer oyuncular oranla ama kulüp bu konuda resmi bir açıklama yapmadı. E, onun da bu hafta içerisinde yüklemeler yapacağını söyleyelim. Yunus Mallı üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyordu. O bu hafta içerisinde takıma katılacak bir diğer e, oyuncu. Yine e, Bruno Peres'in maalesef en az dört haftaya daha ihtiyaç duyduğunu söyleyelim. Onun geri dönüşünü biraz daha zaman var. Milli maç arası var Beşiktaş maçından sonra. Belki o arada hafif hafif çalışmalara başlar e, Bruno Peres. Onun dışında Abdülkadir Ömür ve Dorukhan Toköz e, son Göztepe maçında sakatlanarak oyundan çıkan isimler. Abdülkadir Ömür'ün hiç endişe edecek bir sakatlığı söz konusu değil. Tedbir amaçlı alındı. Dorukhan Toköz'ün kasık bölgesinde ağrısı söz konusu. Uzun zaman sonra ilk on birde oynamış bir oyuncu ve bu tempoyu kaldırmakta biraz zorlandı. Ee, onun da tedavisine başlandı ama e, çok ciddi bir sorun gözükmediğini söyleyelim. Hatta havalimanında da gayet iyi durumdaydı. Ee, Yusuf Sarı'nın da sağ kolunda tam olarak şu bölgede şurada bir sakatlığı söz konusu. Bir ilk etapta ezilme bulgusu oldu ama daha sonra biraz daha ciddi olabileceği düşünüldü. M R çekilecek o bölgedeki ödem sona erdikten sonra Çaykur Rizespor maçında oynama ihtimali oldukça düşük, onu belirtelim. Ciddi bir sakatlık e, sendromuyla karşı karşıya Trabzonspor şu anda. yedi oyuncu zaten sakatlığı nedeniyle Göztepe maçında oynayamadı. Göztepe maçından sonra bu sayı on bire çıktı. Vitor Hugo'yu eklemeyi unuttuk. Onun da şurada ısında bir yarılma söz konusu. Ama zaten bandajla da olsa maçı tamamladı. Ee, Rizespor maçında da oynamasına engel bir durum şu an itibariyle söz konusu değil. Ee, bu sakatlıkların antrenman programıyla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Hatta düşünmüyorum değil, bu, bu şekilde bir alakası söz konusu değil. Çok yoğun bir maç temposu süresinden geçiyor. Ee, diğer takımlar oranla Avrupa maçı oynama işi biraz Avantaj gibi Trabzonspor'un ama e, bu tempoyu kaldırmakta biraz sıkıntı yaşıyor kadrodaki bazı oyuncular. Tabii bu e, umarım zaman içerisinde bu süreç, bu sayı biraz daha azalır. Çünkü hep söylediğimiz cümle, kadro derinliği evet iyi ama e, yine de eksik oyuncuların yokluğu, özellikle Bakasetas ve Nwakaeme gibi yaratıcı oyuncuların eksikliği e, son Göztepe maçında çok fazlasıyla arandı. E, bunlar Trabzonspor'un şampiyonluk mücadelesinde çok değerli e, oyuncular, bunu söyleyelim. Diğer bir transfer, transfer diyeceğim, özür dilerim. İş transfer görüşmeleriyle ilgili olarak da yine milli maç arasına kadar e, sözleşme uzatılması için temasta bulunan isimler var. E, Yusuf Sarı, Hüseyin Türkmen, Abdülkadir Ömür, Uğurcan Çakır ve Anthony Nwakaeme e, bu milli maç arasına kadar, en kötü ihtimalle devre arasına kadar bu isimlerle ilgili sorunların da çözülmesi bekleniyor. E, şampiyonluk mücadelesinde kafaların rahat olması adına bunun da çok kritik ve önemli olduğunu da belirtelim. En azından bu mücadelenin daha e, sağlıklı bir şekilde yapılması için. Çok da fazla uzatmayalım çünkü bu bir sakatlık e, videosuydu ama e, en azından keyifli bir şekilde bitirmek adına e, şimdi Siopis'in e, İzmir dönüşünde saat yirmi üçte İzmir'den hareket etti Bordo Mavili kafile. E, saat bir sularında havalimanından çıkış yaptı. O sırada e, Siopis'in neşeli görüntülerini şimdi size bahse- bırakacağım. Ama buraya kadar izlediyseniz, eğer beğendiyseniz beğen tuşuna da basıp e, yorumlarınızı da yazarsanız çok e, mutlu olurum. Sizce sakatlıkların nedeni ne olabilir? Hangi oyuncunun dönmesini daha çok istersiniz? Bununla ilgili yorumlarınızı da e, bekliyor olacağız. Onu söyleyelim. Gerçekten kanal çok iyi gidiyor destekleriniz sayesinde. Çok çok sağ olun. Hemen ekleyelim o zaman, tamamlayalım. Ee, dün akşam İzmir dönüşünde havalimanında Siopis ve Bakasetas takım otobüsüyle değil taksiyle e, evlerine gitmek istedi. O sırada idari menajer Emrah Tok'tan taksilerin nerede olup olmadığını sordular. İdari menajer de taksileri e, Siopis ve Bakasetas'a işaret ederken şu cümleyi kullandı onlara. E, sizi tanımazlar, benim adımı verin, ancak o şekilde taksiye binebilirsiniz dediler. Bu anda da Siopis'in kahkahaları zaten e, geceyi renklendiren anlardan birisi oldu. Şimdi o görüntülerle sizi baş başa bırakıyoruz. İyi seyirler, kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
Herkesin arabası var herhalde, değil mi?
Var var abi.
Bekle de şey oturalım şey. Haluk.
Dışarıda şurada.
Haydi.
I think this way, this one is better. Baba, don't pay anything, okay? Tell my name.
Club for every country, one hour.
Okay, tell my name.
Club for every country.